Şimdi sevgili arkadaşlar, Arapça tamlamaları anlatırken ben e, transkript olarak yazmıştım bu şekilde ve e, daha iyi konunun daha iyi oturması için üçünü birlikte vermiştim. Şimdi arkadaşım Türkçe tamlama, evin kapısı, bize Türkçe öğretmenlerimiz hep derdi. Tamlayan önce tamlanan sonra gelir Türkçe tamlamada. Biz bunu e, Arapça tamlama olarak yaparsak Babül Beyt olarak yapıyorduk. Dikkatini çekerim hocam. Beyt ev demek, bab kapı demek. Bunlar yer değiştirmiş mi? Evet, değiştirmiş. Yani ne demek istiyorum? Tamlanan önce, tamlayan sonra gelmiş. Farsça tamlamada da aynı şey var. Babı beyt, evin kapısı anlamına geliyor ve dikkatini çekerim. Kapı yani tamlanan önce, beyt olan ev, tamlayan sonra geliyor. Peki hocam bir şeye daha dikkatini çekmek isterim senin. Harfi tarif eki var. Arapça tamlamaların olmazsa olmazı harfi tarif eki kullanılmasıdır. Ama bu Farsçada kullanılmıyor. Neden kullanılmıyor? Çünkü Farsça tamlama böyle yapılıyor. İza, izafet iyisi dediğimiz, ısı dediğimiz bir kavramla yapılıyor. Yani babı beyt gibi. Şimdi örneklere geçeceğim. Sevgili öğretmen arkadaşım, Leyli Kadr. Şu örnek üzerinden gidersek. Şimdi burada kurallarını anlatacağım. Bak şurada ilk kelimede, yani ilk kelime tamlanan, ikinci kelime tamlanan, tamlayan. Tamam mı sevgili arkadaşım? Bunu asla unutma. Leyle'yi Kadr. Aslında şöyle yazmam gerekiyordu bunu. Fakat daha iyi anlaşılması için böyle yazdım sevgili arkadaşım. O yüzden takılma. Şimdi şurada e, biliyorsunuz e, güzel H var. Güzel H, H-i resmiye dediğimiz H. Kelime sonunda A E sesini veren H, yani H-i resmiye. Böyle bir e, eğer iki kelimeli bir tamlama görürsen burada bil ki izafet i'si gösteril, i'sini veren hamze gösterilmiştir. Ya da gösterilmese de olur. Ben bunu her halükarda Leyle-i Kadr diye okurum. Şimdi sevgili arkadaşlarım ben çeşitli örnekler ayarladım. Örnekler buldum. Bu örneklerle e, bu şeyi oturtmak istiyorum. Mesela burada çok net gözüküyor mu? Evet, şöyle yapalım. Mesela burada bu tamlama ne hocam? Bak demin yazdığımız şey babı beyt. Yani evin kapısı değil mi hocam bu? Anlamını da mavi yazayım. Evin kapısı. Bak hocam bu bir Farsça tamlamadır. Çünkü e, harfi tarif eki yok. İzafet i'si ya da ı'sı dediğimiz bir e, kavram var burada. Mesela bak devleti Osmaniye. Hocam bu Osmanlı Devleti anlamına geliyor. Bak hocam, Devleti Osmaniye birinci kelimemizin sonu sessiz harfle bitmiş. Hiçbir şekilde e, hemze kullanmama gerek yok. E, bu şekilde tamlamamı yapmışım. İ'yi de e, kendiliğinden vermişim oraya. Hocam şehri İstanbul. İstanbul şehri olarak e, çeviririm. Şimdi üçlü tamlamalara geçersek hocam, bak burada ne yazıyor? Memaliki, Devleti, Aliye yazıyor hocam. Şimdi bu noktada ne demek istiyorum ben? Osmanlı Devleti'nin memleketleri demek istiyorum. Memalik, memleketler demek. Çoğul hali. Bu konuyu da görmüştük çoğul yapma konusunda. Şimdi bir diğer örneğim hocam. Mesela Farsça kelimelerde demiştik ya telaffuzu değişmiş. İşte o kelimelerden biri hocam. Bakın. Burada ne yazıyor? Havacegan yazıyor. Ama ben bunu hacegan diye çeviririm. Çünkü kural böyle. Yani telaffuzu böyle olmuş. O yüzden böyle çevirmek durumundayım. Bak hocam, Haceganı Divanı Hümayun olarak çevirdim mi? Çevirdim. Bu ne demek hocam? Hocam bu Divan-ı Hümayun katipleri için kullanılırdı. Bunu özellikle e, söyleyeyim. Divan-ı Hümayun katiplerini ifade etmek için kullanılan bir kavram. Bence önemli bir kavram. Şöyle not alayım. Divan-ı Hümayun katiplerini ifade etmek için kullanılan bir kavramdır. Tamam mı hocam? Devam ediyorum. Bir başka alıştırmamda. Hocam bu örneği verdik aslında. Nerede verdik? Bak şurada verdik. Leyle-i Kadr.
Bak Leyle burada, Kadr burada. Farsça ya Osmanlı Türkçesi sağdan sola yazıldığı için bu şekilde. Ben kitaba neden böyle koydum? Tamlananın önce geldiğini, geldiği anlaşılsın diye bu şekilde koydum. Yani e, Türkçe transkripsiyonunu baz alarak bu şekilde koydum. Ama Osmanlı Türkçesindeki yazımı tabii sağdan sola yazıldığı için bu şekilde olacaktı. O kafa karışıklığı yaratmasın hocam, tamam mı? Leyle'yi Kadr. Zaten e, şu var. E, kitapta da dikkat edin. Bakın burada da e, hayı resmiye dediğimiz sonda A E sesini veren kelime olduğunda izafet i'sini veren hemze işareti konuluyor. Ya da konulmasa da olur. Biz bunu her halükarda Leyle-i Kadr diye okuyacağız. Hocam bu ne anlama geliyor? Leyle gece demek, Kadr kad, Kadir demek, Kadir gecesi oluyor. Tamam mı hocam? Devam ediyorum. Basit bir örnekle. Hocam burada ne yazıyor? Hane-i peder. Hane-i peder. Hocam ne demek hane-i peder? Baba evi demek. Tamam mı? Bu anlamları bu arada e, Türkçe tamlama oluyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Anlamları Türkçe tamlama oluyor. Şöyle yapalım ki Türkçe öğretmenlerimiz bize ne derdi? Tamlayan önce, tamlanan sonra gelir derdi. Hocam bak bu tamlayan, tamlayan Farsça'da ne, ne zaman gelmiş? İkinci kelime olarak gelmiş. Tamlanan ise yani ev, hane Farsça'da e, birinci kelime olarak gelmiş. Tamam mı hocam? Buna dikkat ediyoruz. Şimdi dereceyi ne yazıyor burada? Memuriyet yazıyor. Yani memuriyet derecesi anlamına geliyor. Şimdi hocam devam ediyorum çeşitli örneklere. Burada ne yazıyor hocam? Ulemayı İslamiye. Şimdi ben bunu nasıl çevireceğim? Sevgili arkadaşım bak son tamlamanın, Farsça tamlamanın sonunda Y harfi görüyorsan eğer sen bunu şu şekilde yazmalısın. Şu şekilde yazmalısın. Tamam mı? Ama sadece Y harfi varsa bu şekilde yazılıyor. Bunun anlamı ne? İslam alimleri. Tamam mı hocam? Ulemayı İslamiye, İslam alimleri anlamına geliyor. Hocam burada ne yazıyor? Mana Y, bak yine Y şeklinde yazdım. Çünkü burada bak Y harfi var. Manayı bu şekilde tamlama yapıyorum. Y harfini görünce. Şir. Hocam şir ne demek? E, şiir demek yani. E, bunun anlamı ne oluyor? Şiirin manası, anlamı anlamına geliyor. Şimdi geçelim son örneğimize. Ne yazıyor hocam burada? Terazuyi adalet yazıyor. Ne demek? Adalet terazisi demek. Hemen yazıyorum hocam. Terazu, bak uzun ünlülere dikkat ediyorum. Gösterilmiş elif ile, vav ile uzun u. Y, adalette A yine ikinci A gösterilmiş. Adalet. Şimdi bak hocam burada yine Y olduğu için ben bunu Y şeklinde yaptım. Ne, ne nasıl çeviriyorum? Adalet terazisi. Tamam hocam. Çevirimiz bu. Farsça tamlamalar bu kadar. İnanın çok kolay yapılabilecek e, şekilde bunlar. Biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bunun dışında e, bakıyorum eksik bir şey var mı? Hayır. E, bunun dışında e, dikkat etmeniz gereken şeyler bunlar. Yaparsınız yani, zor değil sevgili arkadaşlar.